Dostlarım, hem evcil hayvanları hem de sahiplerini tehlikeye atan çok fazla doğru bilinen yanlışlar var. Şimdi yanlış davranışları düzeltmek ve işe yaramasını sağlamak için önce bilmemiz ve geliştirmemiz gereken köpek sahip, köpek aile, köpek çocuk, köpek insan, köpek köpek ilişkilerini irdelemeye çalışacağız. Ve bu hususlarda videolarımızda değineceğiz özellikle. Bu alanlarda farklı bakış açıları sunmaya çalışacağız sizlere. Dünyadaki gelişmelerden haberdar ederek bu alandaki yapılan çalışmalardan da videolarımızda istifade etmeye çalışacağız. Şimdi hepimizin malum olduğu gibi ülkemizde de pet gittikçe artan bir sektör haline gelmeye başladı. Yani büyük bir ekonomik değer üretmeye başladı. İşte bu köpek mamalarından olsun, köpek tasmalarından olsun, işte evcil hayvanların barınabilecekleri olduğu yataklarından, koruma alanlarından, çitlerinden olsun. Artık bu farklı bir yere doğru evrilmeye başladı. Şimdi tabii dünyadaki gelişmeler bizden çok çok daha önce. Yani bu hususta da özellikle bunu belirtmek istiyorum. Şimdi dostlarım, malumunuz odur ki hayatımızı paylaşmayı seçtiğimiz bu harika yaratıkların davranışlarına geçmeden önce bir önemli gördüğüm hususta sizlere hatırlatma yapmak istiyorum. Çok çok önemli bir konu çünkü. Köpekleri anlamanın merkezinde köpekleri bize hükmetmek, bakın bu çok önemli, bizi kontrol etmek veya bizi kızdırmak için var olmadıklarının farkına varmamız gerekiyor. Tekrar edeyim bu hususu yine. Köpekleri anlamanın merkezinde köpekleri bize hükmetmek, bizi kontrol etmek ve bizi kızdırmak gibi bir amaçlarının olmadığını bilmemiz gerekiyor.